Merhaba, ben Tolga Kırkoyun. İlham Atölyesi Podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlerle koçlukta, liderlikte ve öğrenmede çok kıymetli ama çoğu zaman göz ardı edilen bir kavramı konuşmak istiyorum. İngilizcesiyle scaffolding bu terimin adı. Türkçe'ye iskele kurmak ya da geçici destek sunmak olarak da çevirebiliriz. Eğitim bilimlerinde doğmuş bir terim olsa da yöneticilikte, ekip geliştirmede ve koçlukta çok etkili bir araç olduğunu düşünüyorum. Hazırsanız hadi gelin birlikte bu kavramı keşfedelim. Şöyle düşünelim. Bir bina inşa etmeye çalışıyoruz. Yükseklere ulaşmak için de bir iskele kurmamız gerekiyor. İskele olmadan üst katlara çıkmak mümkün değil. Ama bina yükseldikçe bu destek yavaş yavaş ortadan kalkıyor. İşte bu öğrenme ve gelişim için de geçerli. Kimi zaman birine geçici bir yapı sunmamız, belli bir seviyeye gelene kadar yanında olmamız gerekir. Amaç o kişiyi bağımlı hale getirmek değil. Tam tersine bağımsızlaşması için onu geçici olarak desteklemek. Peki bu kavram koçlukta nasıl çalışır? Yani danışan kendi potansiyelini göremiyor olabilir. Hedefi var ama yolunu bulamıyor da olabilir. Burada koçlar çözümü vermez ama bir yapı kurar. Doğru sorularla düşünmeye teşvik eder. Adımları küçültür, birazcık ortamı, kafaları sadeleştirir, o karmaşayı birazcık sadeleştirir. İşte o anda o kişi tek başına göremediği yolu fark eder. Ve koç artık yavaş yavaş çekilir. Tıpkı bir iskelenin çekilmesi gibi. Aynı şey yöneticilik için de geçerli. Yeni bir çalışan geldiğinde ona sadece hedef verip sen halledersin demek çoğu zaman yeterli değil. Özellikle de o kişi o işi ilk kez yapıyorsa. Önce o kişiye birazcık gözlem imkanı sunmak, sonra birlikte yapmak, sonra ona alan açmak daha iyi bir fikir bana soracak olursanız. Yani görevleri kademeli olarak devretmek gerekir. Yapılandırılmış bir iskele sürecidir bu. Yani bahsettiğimiz bu scaffolding sürecidir. Bu sürecin sonunda kişi artık sadece işini yapmaz, o işi sahiplenmeye de başlar.
Aslında bu kavram eğitimin kalbinde yer alan bir kavram. Ama bana soracak olursanız liderliğin ve kurum kültürünün de tam merkezinde olmalı. Yani bir çalışanın gelişimi yalnızca yetenekleriyle değil, ona sunulan ortam, destek ve yapıyla da mümkün oluyor. Adam Grant'ın bir kitabı var, Hidden Potential diye. O kitapta şöyle bir söz söylüyor Adam Grant. Diyor ki insanlar sadece yetenekleriyle değil, doğru yapı ve destekle büyür. Bence bu cümle liderliğin en sade tariflerinden bir tanesi. O zaman şöyle bitireyim. Kime ne kadar destek veriyoruz? Ne zaman geri çekiliyoruz? Ve en önemlisi bu desteği gerçekten onların gelişimi için mi sunuyoruz? Liderlik sadece duvar örmek değil, bazen iskele kurmaktır. Bazen de o iskeleyi zamanında kaldırabilmektir. Eğer bu bölüm size ilham verdiyse lütfen bir arkadaşınızla da paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.